İlk şiiriyle bizimle birlikte Adnan Şahin. Bize gönderdiği ilk şiir tabii. Emeğin Gece şiiri. Şehir uykuda ve ben uykumu dağıtmaya çalışıyorum. Makinemin başında. Dağıtmalıyım çünkü çalışmam gerek. Çalışmazsak evdekiler ne yiyecek? Şehir uykuda ve ben uykumu dağıtmaya çalışıyorum. Makinemin başında. Türküler mırıldanıyorum sessiz. Dizeler söylüyorum. Şehir uykuda ve ben uykumu dağıtmaya çalışıyorum. Dostumla dalıyorum anılara. Yoksa çok zor varıyorum sıcacık sabahlara. Şehir uykuda ve ben birdenbire zengin oluyorum. Altımda enfes bir tomofil ve annem, kardeşlerimle ben denizin sonsuzluğunda martıların süzülüşünü seyrediyoruz. Sırt üstü yatıyoruz kumsalda. Şehir uykuda, ben uyuyakalmışım. Biri sesleniyor, hop hop. Şehir uyuyor, ben uyuyorum. Ustabaşı uyumuyor.